Kule ele geçirme başlıyor.
Evet canlar, çöp adamlar toplandı, kulemizi ele geçirmek istiyorlar ama biz güçlenerek hepsini yeneceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Canlar, gördüğünüz üzere şu an bir tane okçu çöp adamımız var. Bak görüyor musun?
Ama alamayacağız.
Kulemizi güçlendirmek için buradan tuğla alıyoruz. Yine her oyunda sevdiğimiz gibi raid var. Yalnız bu oyunda şöyle bir farklılık var canlar.
Right.
Gerçekten çöp adamlar sağdan soldan biraz sonra saldıracaklar. Sakın sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Hayır.
Çok eğlenceli bir şekilde gelecekler dostum birazdan bize.
Saldırmayın bize.
Güzel. Bu tuğlaları da kulemizi korumak için kullanacağız. Bak geldiler. Hem karşıdan saldıracaklar, bir sonraki bölümlerde de normal ilerlerken saldıracaklar dostum. Ne yapacağız?
Kule mi yapacağız şimdi?
Ay, bunları engelleyeceğiz. Yaklaştırma kulemizi. Allah'tan ilk bölüm az geliyorlar. Ay, bunu nasıl engelleyeceğim? Bir tane kaldır, vurdurma.
16 geliyor.
Vurdurma kulemize, vurdurma. Heh, güzel. Bu topladığımız şeyler de tuğlalar da onları engellesin diye koyuyoruz dostum. Mükemmel seviyedeyiz. Rate arttırabiliyoruz.
Az daha gidiyoruz bak. Az daha gidiyoruz.
Buradan da biraz rate alıyoruz.
Raid, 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 raid.
Rate.
Re, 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 re.
En önemli şey rate ya. Sanırım bak bu topladıklarım ne işe yarıyor biliyor musun? Şeyin levelini arttırıyor. Bak görüyor musun sağ tarafta?
Çıkıyor, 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 çıkıyor.
Okumuzun levelini arttırıyor ve diğer taraftan da o şeyler gelmeye başladı. Çöp adamlar gelmeye başladı. Saldırmaya başladı.
Ya siz nerede çıktınız ya?
Onları nasıl engelleyeceğiz bilmiyorum.
Şunda mı engelleyeceğiz?
Onları nasıl engelleyeceğiz? Sanırım bununla engelleyeceğiz dostum.
Buraya mı?
Güzel. Engelle. Bunlar şunu engelle.
Aha. Vur.
Şunu da engelle.
Vur.
Şunu da engelle.
Vur.
Ama öbürleri gitti. Nereye gitti onlar?
Size.
Bunlar nereye gitti? Aa, raid'ime saldırıyorlar.
Aa, bu çok önemli.
Raid'in seviyesini düşürüyorlar.
Ya bunlar çok fena.
Şu an raid 10 filandı. Gittiler seviyesini düşürdüler. Bizim şeyimizi aldılar ya.
İşte başta yakalasaydın onları.
Canlar, o zaman baştakilere ateş edeceğiz.
Ya bu oyun çok keyifliymiş. Ben bunu çok beğendim.
Bu aşırı eğlenceliymiş. Bir de gidiyorlar kapılara saldırıyorlar dostum seviyesini düşürmek için. Bak 6 kişi oldular.
Evet. Hepsini, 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 hepsini güzel.
5 kişi olmuşlar.
Bak güzel.
Şu da şu.
Güzel atışlar.
Hiç yaklaştırmayacağım.
Güzel atışlar.
Vurdurmayacağım. Vurdurmayacağım. Sana da.
Güzel atışlar.
Mükemmeliz dostum ya.
Çak.
Bu işler bizden sorulur canlar. Biliyoruz biz bu işleri.
Tabii ki.
Mükemmel. Aa, raid. En önemli raid. Bir daha raid.
Alright. Alright.
Canlar, raid ne kadar önemli? Niye? Biliyor musun? Anlatayım mı ne kadar önemli olduğunu?
Anlat hadi bakalım.
Çünkü raid dediğin şey böyle okun çıkma hızı yaydan. Ne kadar hızlı çıkarsa, ne kadar seri çıkarsa dostum o kadar çok hasar verebiliyoruz. Güzel.
İşte tık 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 tık.
Bak gördün mü? Seri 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 seri. Burada ilk gidenlere saldıracağım. Baltallar var ya, baltallar.
Evet, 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 evet. Onlar rate'i düşürecek.
Onlar range'miş, bu öndeki de olsun yine de.
Olsun.
Şunları engelle dostum. Onu da vur. Onu da vur. Engelle, bunu da vur.
Evet.
Güzel.
Evet. Evet.
Hiçbiriniz yaklaştım. Ya ikinci levelde öğrendik dostum.
Evet. Evet.
Güzel.
Sen de.
Heh, heh.
Ay bitti.
Ya yaklaşamadılar en azından, bu range 15 diye onu gidip saldırıp düşürecekler dostum. Ona izin vermedik.
Yani range çok işimize yarayacağını düşünmüyorum.
Bence de ben rate'i daha çok seviyorum. Range şu an bir işimize yaramıyor dostum. Ya aslında şey olsaydı ya, bu bölümde kazandığımız rate ve range diğer bölüme de gelseydi.
Sen çok uzağa gitse ne olur, gitmese ne olur. Tabii.
Okumuz level 2 oldu ilk defa. Çok güzel, morok gönderiyoruz.
Geliyor morok.
Ama daha fazlalar görüyor musun dostum? Şu an 6 kişi oldular. Biraz önce 5'lerde. Yaklaştırmamam lazım.
Hey!
Güzel.
Hepinizi vuracağız.
Mükemmel. Ay yaklaşıyorlar.
Hiçbiriniz gelemeyeceksiniz.
Peki yaklaşınca ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar dostum?
Kuleni yıkıyorlar.
A kulemizi şey yapıyorlar. O biraz önce topladığımız tuğlaları yıkıyorlar. Nereye gidiyorsunuz?
Ya bunlar var hep zarar veriyor ha. Siz hep zarar veriyorsunuz.
Kırmızı çöp adam düşman çöp adam dostum. <laughs>
<laughs> Kırmızı düşmandır.
Güzel. Rate'i güçlendirebildiğim kadar güçlendireceğim. Canlar şu an dediğim gibi tuğlalar aynı zamanda okun seviyesini de arttırıyormuş. Bu güzel. Alabildiğimiz kadar fazla tuğla alacağız. Bak gidiyorlar yine ön tarafa ön tarafa.
Ya bir gelseydik.
Onları engelleyeceğim. Yok dostum, kesinlikle bırakmayacağım onlara.
Önce bir gelseydik ya.
Şöyle şöyle şöyle.
Nereye koşuyorsun sen benim?
Buradan biraz range alalım. Daha sonra orada rate'i güçlendireceğiz. 25 ya. Onu azaltacaklar.
<gasps> Fire rate var orada.
İzin vermem lazım. Şunu izin verme. Şuna da izin verme. Buna da izin verme. Mükemmeliz dostum. Ay ölmedi. Bu nasıl güçlüymüş?
O değişik karakterli biliyor musun?
Arada değişik karakterler.
Bak bunlar ay gittiler.
Rate'e dokunmayın. Rate'e dokunma, yakarım. Rate'in seviyesini azaltmayın ya. Rate'in seviyesini ben arttırıyorum, siz azaltıyorsunuz.
Gittiler.
Fire derken onu arttırdığım zaman fire mı geldi? Sen çekil dostum, şuradan bir fire de arttırayım.
Alevli alevli bir şeyler olacak demek ki.
Alabileceğim mi? Aldım bence.
Hayır, üçünü de mi dolduracaktın?
Ben nasıl oldu bilmiyorum canlar. Level 3'e geçtik. Artık farklı bir okumuz var.
Şu öndekileri.
Şuradan rate'e izin vermeyeceğim.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Güzel. Buna da güzel. Mükemmeliz dostum.
Tek seferde indir.
Arada alevli şeyler gönderebiliyorum biliyor musun?
İşte demek ki o alev o alev.
Bu çok güzel. Rate'e dokunma dostum ama ben seviyorum rate'imi. Rate'imi azaltma.
Rate'im rate.
Rate'ime dokunma, zıplama rate'ime. <laughs> Bak görüyor musun? Raid ne kadar önemli olduğunu görüyor musun? Resmen kuleyi bitirdik dostum. Ve level 4'e geçtik. Alevli ok gönderiyoruz. Canlar dediğim gibi ya, bu raid çok önemli oyunda. Güzel.
Oo, çok iyiyiz. Azıcık
Artık hiç yaklaştıramayacağız dostum. Yaklaştırmayacağız dostum.
öne mi gitseydik acaba?
Hayır, yaklaştıramayacağız ya, yaklaşamayacaklar. Bu topladığımız tuğlalar falan zaten buradan gelip de kulemizi şey yapamazlar, işgal edemezler yani. Güzel, güzel para kazandık.
Ederlerse diye korkuyorum.
Kesinlikle hayır dostum. Power 2'ye çıktı. Güzel. Buradan bir raid, power. Gelen parayı da arttıralım. Güzel dostum.
Bayağı paramızı harcadık.
Yani paramızın hepsini harcadık. Dediğim gibi rate yüksek olduğu zaman zaten rahat bir şekilde geçiyoruz oyunu. Şuradan rate almam lazım.
Tabi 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 tabi. Raid raid raid.
Ay kötü konumda kaldı rate ya.
Boşa gitti.
Neyse 7 rate 7 rate'tir yine <laughs> yani.
Fair. Bir tane mi ok kullanabiliyorsun sadece?
Ya bunu ben niye arttıramıyorum ya? Orada rate'i arttırabilseydik bak olacak. Neyse şu rate'i engellemelerine izin verelim dostum. Güzel. Buna 2 tane, bu direkt gitmiyor.
O var ya kas. 3 3
Oo, engelleyemedik. Buna bir şey olmuyor.
4 5 8.
Bildiğin alevli ok falan gönderip engelledik. Dur dostum, sana bulaşmayacağım.
Ya şu boyunlarında şey olan
Heh, güzel. Ya bırakır mısın şu şeyimizi, rate'imizi? <laughs>
Onlar çok fena.
Kolay kolay da ölmüyorlar dostum. Bak güzel, level 2'ye geçtik. Level 3'e geçmişiz hatta. Mükemmeliz.
Bak. Bak.
Bunları direkt engellemem lazım dostum. Sakın sakın sakın. O 30.
Bak bak bak.
Rate atlamayın, tutturamıyorum. Güzel güzel güzel, izin vermeyeceğim.
Çabuk inmek üzeresin. İnmek üzeresin.
Mükemmel.
Çok az kaldı.
Bir tane daha. Birini daha engelleseydim ya.
Hayır.
O şimdi zıplayacak değil mi oradan? <laughs>
Evet. Atlayacak gelecek. Merhaba. Reytine daha da dadanacağım.
Heh, güzel. Tam onu havadayken indirdik canlar ama zaten son seviyeye kadar geldiğimiz üzere baksana level 4'e geçti yayımızda.
Çat diye yapışıyor. Wow.
Güzel, mükemmeliz. Ya şu an canlar dediğim gibi olabilecek en üst seviyelere kadar yükseltip oynuyoruz zaten.
Wow, biz niye öne gidemiyoruz ya?
Dostum yaklaştırmıyoruz işte, düşmanları kulemize yaklaştırmıyoruz. Görüyor musun? Toplu toplu indiriyorum bazen ateşle birlikte.
Bence de toplu temizlik olsun şöyle.
Mükemmeliz canlar, mükemmeliz. Devam ediyoruz. Güzel, rate'i arttıracağım yine.
La la la. Hadi bakalım.
Buradan range'i de arttıralım. Gelen parayı da arttıralım. Eksi gelmeye başladı. Niye?
Ama hayır.
Allah'tan artı 2'ymiş dostum. Şurada artı 1 artı 2 ne? Bir daha, bir daha, bir daha. Güzel. Şuradan canlar alabildiğimiz kadar alalım. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Yani yayın okun seviyesi de arttığı zaman daha da böyle fazla hasar veriyorsun.
Çok iyi.
Mükemmel. Yine rate'e saldırıyorlar ya.
Kuleyi bitiremedik ama.
Bir dakika, onları engellemem lazım. O boss geliyor.
Oo, ona ne olacak?
<laughs> Dur, onu engellemeye çalışmayacağım. Önce şunları indireceğim dostum. Eğer o gelirse zaten işimiz çok zor.
Evet. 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 Evet.
Bu gitmez ki ya.
Oo, gidene kadar ineceksin zaten.
Bu imkansız. Bu imkansız dostum. O var ya, zıpladığı zaman rate'i mahvedecek. Rate'ime dokunma.
Zıplama.
Rate'ime dokunma. Zıplama.
Zıplama.
Rate'ime dokunma.
Biz gideceğiz.
Rate'e dokunma.
Biz gideceğiz.
Zıplama, zıplama. <laughs> Çok güzel, çok güzel, çok güzel. En azından o gelene kadar hallettik dostum. Burayı alalım. Şu fire'ı alabilsek çok güzel olacak ya.
Arkamızdan gelmez değil mi?
İnşallah gelmiyordur. Güzel, doldurduk, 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 doldurduk. Şu an neyi kazandık bilmiyorum. O da 3. seviye olmuş dostum. Bunu da indir, bunu da indir.
Ateş mi?
Yani o da ateş. Arada böyle ateşli atıyoruz ya, bak şu. Onun da seviyesiyle alakalı. Dostum bunu indiremiyoruz ya. Hayır, o zaten boss ve aşırı güçlü canlar. Bence güzel gittiğimizi düşünüyorum bak.
Gelme. Atlama lütfen. Alıp bir koşu gideceğiz.
Ama range bir işe yaramıyor ki. Zaten hızlı bitiriyoruz bölümleri.
Gelsin mi yani? Onu mu istiyorsun?
Raid gelsin range yerine.
Hayır. Boss mu gelsin?
Ha, adam boss gelmesin tabii ki dostum. Güzel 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 güzel.
Adam. Adam bu adam bu boss.
Karşı tarafın da artık boss'u gelmeye başladı canlar. Ama yaklaşamazsınız ha, biz ileri gittik. Bak gördün mü, ileri gitmiyoruz gitmiyoruz diyordum. Bizim askerlerimiz falan da var. Ne oluyor, bir dakika, savaş çıktı.
Bizim attığımız niye vurmuyor acaba?
Boss vardı biraz önce karşı tarafta, ona ne oldu? Şu an ne oluyor?
Oyunun seyri mi değişti?
Hayır, yeni bir kale fethettik. Başka kaleye gidiyoruz. Bildiğin harita şey yapıyoruz, fethediyoruz. Güzel.
Yay!
Canlar ilerleyebildiğimiz kadar ilerliyoruz. Ordumuzu böyle şey haritada böyle yerimizi falan büyütüyoruz. Topraklarımızı falan büyütüyoruz. Güzel.
Ben de dedim ki acaba elimizde ok yok muydu da şu an mı oldu elimizde yok?
Hayır dostum, ilerleyebildiğimiz kadar ilerletiyoruz.
Bence mükemmel. Şuradan biraz rate atacağım.
Raid, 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 raid.
Rate. En önemli şey.
Raid, raid, raid.
Triple atış var. O önemli. Sen çekil dostum. Ben şu triple atış çekmek istiyorum da senin çekilmen lazım.
Geliyor.
Güzel. Bunu doldururuz ya. Hadi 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 hadi.
Hadi.
Alamadın mı şimdi onu?
Bir tane mi aldın?
Aa, bunu nasıl indireceğim?
Ay, triple atışla mı indireceksin?
Triple atışla indirecek mi? İndiremiyorum. Bak. Çok hasar veriyor. Oraya döndüremiyorum da okumu. Hayır ya. Tüm rate'i mahvettiler. 50-70 falan var. Aa, triple geldi. Biraz önce vardı. Ne oldu?
Bir taneymiş.
Bir tane bir seferlik mi?
Bir at. Yo, arada bir daha at.
Ya mahvettiniz rate'i ya. O kadar uğraştığımız uğraştığımız abi.
Elimizde kaldı.
Bu bölümde istediğimiz gibi oynayamadık dostum.
Elimizde kaldı raidler, range'ler.
<laughs> Neyse en azından bunları da indirelim canlar. Şöyle hop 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 hop.
Hepsini kafasından dengelemeye özen mi gösteriyorsun acaba?
Çok rahat yendim boss'u. Niye öyle oldu bilmiyorum.
Demek ki iki atışta yenebiliyormuşsun.
Belki de. Bak burada 3 ok birden gidiyor. O da seviyesini arttırıyor. Güzel güzel. Ama 60 range'i ben ne yapayım?
Evet.
Zaten yakından ateş ediyorum ya. Range bence çıkartsınlar dostum.
Niye yapayım? Niye yapayım? Niye yapayım?
Ya da haritayı uzatsınlar biraz. Canlar dediğim gibi bu kuleyi fethettik. Bence oyun aşırı tatlıydı. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.